Yatakta da sahadaki gibi fırtınasın.
Fırtınayımdır. Ben Paris'teyken bir eserdim, ü mevsimler değişirdi. <laughs> Kim o ya?
Çalışından anlarım, kocam olacak.
Eyvah, basıldık.
Önemli değil.
Önemli değil mi?
Hayatımın baharı sana çiçek getirdim.
Sen zarif bir erkeksin Selamicim, teşekkür ederim.
Aşkta kazanan kumarda kaybeder derler. Ama ben ikisinde de kazanıyorum.
Senin başında talih kuşu var sevgilim.
Talih kuşu değil, boynuz.
Bu gece pokerde tam altmış sekiz bin lira kazandım.
Benim akıllı kocacığım. Bak sana güzel bir sürprizim var.
Öyle mi?
Eyvah, cinayet çıkacak.
Bugün iki golümüzü atan kahraman.
Aa, hayrola kahramanımız bu kılıkta ha?
Antrenman yapıyorduk da. <laughs> Büyük futbolcu olmak kolay değil. Hep çalışacaksın. Dur durak yok. Nerede olursa olsun hep idman.
Öyleyse iyi çalışmalar. Ee, sen de Aysel'cim kahramanımıza iyi bak. Başarılar, ayağınıza kuvvet.
Belime kuvvet. <laughs>